Ceviz ve fındık tabanlı çikolatalı tart tarifi. Malzemeler: bir bölü iki su bardağı fındık, bir bölü iki su bardağı ceviz, on dört adet yulaflı bisküvi, bir tatlı kaşığı oda sıcaklığında tereyağı, bir bölü iki çay bardağı damla çikolata. Hazırlanışı: Fındık, ceviz ve tereyağını rondoda sıvı hale gelene kadar çekip karıştırma kabına alın. Bisküvileri ve damla çikolataları birlikte un haline gelene kadar çekip çekilmiş ceviz artı fındık karışımına ekleyin ve yoğurun. Karışımı dibini ve kenarlarını yağladığınız yirmi bir santimetrelik bir kelepçeli kalıba iki parmak kalınlığında bir çerçeve yapacak şekilde yayın. Tabanı buzdolabına kaldırıp dinlendirin. Bu sırada krema için süt, un, nişasta, şeker ve kakaoyu bir tencereye alıp iyice çırpın. Ateşe alıp orta ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirin. Ateşten alıp küçük küçük parçaladığınız çikolatayı ekleyip eriyene kadar karıştırın. Kabuk bağlamaması için krema ılınana kadar çırpın. Dolaptaki kalıbı alıp kremayı içine boşaltın ve üzerini düzleyin. Süslemek için kullanacağınız malzemeyi üzerine serpin. Dolapta en az sekiz saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz.